Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Hepinizi çok güzel iyi seyirler. Like, abone olmayı asla ve asla unutmayın. Aa. O siktir. Aga bende ping var. Yüklemeyi durdur, yüklemeyi durdur. Çık aynen. Devam ki. Evet. Bir dakika. 10 dakika mı? Okey. Hayır hayır hayır, bu 10 dakika çok uzun olacak ha. Bilmiyorum. Gram da fikrim yok. Bak. Şöyle bak, önünde var.
İyi denemeydi.
Okey. Okey okey. Okey okey. Hadi. Ölmedi ki. Bir dakika. Bir dakika.
Düşman silindi.
Okey. Bak burada. Oo, konuşuluyormuş. Uy. Uçuyor musun be moruk? Hadi canım. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum. Hadi.
Bitti gitti.
Hop. Hop. Ananı sikeyim, ben vurdum. Aga uç. Uy. Bu ne lan? Lan? Ha. Hop.
Yok edildi.
Hop. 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 Bir dakika. Şu an. Abi üstüme geldi, üstüme geldi. Yok. Lan ölsene. Aga ölmüyor.
Düşman yerde.
Uy.
Onunu sikeyim. Bayağı iyi oldu. Bas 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 bas. Ananı sikeyim. Uç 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 uç. Uç. Böyle. Ananı avradını. Ama ha. Ölmüyor buna ya. Harbiden adam ölmüyor kral, ölmüyor. Aga gelmek lazım. Ben bunu orada ilk defa oynuyorum. Bayağı iyi bak. Ananı sikeyim. Bak. Hadi canım. Ben bunu taramalı sandım, o yüzden öyle. Onun gardiyan olduğunu bilsem böyle olmazdı. Bir dakika. Ananı sikeyim ya. Oğlum. Şuradan gir. Tamam, o özelliğini anladım. Ha? Sikeceğim ha. Ölsene. Aga aga hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı oynamam lazım. Ve mi? Ne avradını? Arkadan geldi yavşak. Tamam tamam sikeceğim. Bak burada mı? Okey okey, çok iyi. Bak burada. Ananı avradını. Refleks atmam yok muydu peki orada? Yokmuş.
Rakip öldürüldü.
Geber. Aga bak dur. Senin o... Aga bir dakika. Oğlum ölmüyor ki. 4 kişi üstüne saldırırsa ne olacak? Bir dakika. Bak hop. Orada üçlüyü bir koydum. Bak bak. Hadi canım. Geçtiler. Hayır hayır. Lan hayır hayır. Lan. Bak. Ha ben vurdum ona bir tane.
Diye. Ama ölmüyor ki. Tek attı lan. Hayır. Bas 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 bas. Lan al. He, silah al böyle mi yapılıyormuş? Hemencik olması için.
Son sayı.
Lan
Silindi.
bir dakika. Olmadı ki. Lan abi ölmüyorlar ki. Kafayı mı vurmak gerekiyor? Aynen. Oy. Bir dakika. Ne?
Dolduruyorum.
Aynen.
İyi savaştı.
Aynen. Benim ben tamam. La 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 la. Kaçıncıyım? Bakalım. Ah! Aa, ben çok iyiydim. 15. Mi olmuşum? Ortalama takımda 3. O normalde de burada da 3. Oh, 4. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok çok iyi bakın.